Sözün bittiği yer, Sadettin Turhan. Sözlerin bittiği yerdir namaz. Hak'tan gafil olan bunu anlamaz. Huzuru başka yerde arayan inan bulamaz. Namazı eksik ise iman tam olamaz. Secdedir en büyük lezzet. Yalnız bundadır izzet. Gafil olana bulaşır zillet. Haydi namaza ey aziz millet. Elleri semaya açarak huzur bulursun. Yoksa susuz güller gibi kurursun. Eğer sabrı sebat edersen nefsi vurursun. En sonunda inşallah Resul'e komşu olursun. Sabah öğle, akşam kıyam vaktidir. Bu benim Rabbimle yaşam aktidir. Sabah seher, gece karanlık secde vaktidir. Müminin hak rızası için namaz en büyük sözleşmesidir, aktidir.